Yok başlamamış. Neyse.
Başladı mı?
Ha başlamadı.
Yenile sayfayı yenile.
Yeniliyorum. Bekle.
Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar.
Yok başlamadı.
Bugün sizinle YouTube'da P U B G Mobile oynuyoruz. Başladı ya, sen görmüyorsun.
Tamam neyse.
Şu bilgisayarı açsana. Yusuf Skull'u ele geçiriyoruz, haberin olsun.
Timo'yu moderatör yap.
Bak. Hemen şu uçağa binmemiz lazım.
O helikopteri alıyorlar.
Biz ikimiz tek alacağız helikopteri.
Fero adamlar bizi vurmasın. Ya Fero silah al. Sen kaç kaç.
Kankam. Çok güzel gidiyorum.
Kaç beni sonra kurtarırsın.
Ben bir özgür balığım. Sonra senin isim, sonra senin şeyini alırım.
Biliyorum. Yanına doğru gelmeye çalışacağım da. Ferhat gel beni al lo.
Bekle bekle, şurada silahımı alayım.
Gel burada pusacağım. Ama dikkatli ol, adam arkamda. Neyse. Gitti.
Ben şöyle oynayacağım. Ben hiç elime M dört yüz on altı alabilirim ama.
Ferhat acele koş. Koş yanıma koş koş.
Geliyorum hemen, bekle.
Al. Helikopter. Adam gördü ya.
Oğlum öyle olsun.
Adam var gelme.
Öyle olsun. Senin, senin şeyini alacağım. seksen dört saniyelik senin şeyin olması gerekmiyor mu?
E tamam.
E aklını kullan sen de.
Zamanında alman lazım.
Tamam hemen şimdi geleceğim zaten. Öl.
Öldüm ben.
Ben biliyorum ne yapacağım.
Dur silahımı atayım.
Şeyini almaya geliyorum.
Silah da bıraktım oraya. V S S de var. on mermi var.
E, sıkıntı etme. YouTube kanalıma gir.
Ama dikkatli ol, orada adam var. Oradan geçerken adam var. Dikkatli ol. Oraya inme işte. Adam orada. Adam orada. Gel. Boş fight'a girme, gel gel. Hiç uğraşma adamlarla. O şeyin arkasındayım. O bankanın arkasındayım. Tamam. İstediğin zaman kaldırırsın artık.
Aynen.
Şura, şurada kaldır beni.
Canlı doldur, canlı doldur. Yürüyerek git.
Lan A K M ile tek Allah.
Oha!
Şu hile olmasın ya. İmkansız, hileye de benzemiyor da.
Olabilir.
Yok hile lan sanki bu beş kişi var.
Çıkalım. Neyse.
Bildireceğim ama bunu. Ne olur ne olmaz. Yayın var mı? Var mı yayın? Girsene. Kan- e, YouTube kanalı var mı oradan? Mesaj yaz. Yusuf, Yusuf. Mesela. Moderatör müsün? Kaç izleme var? Kaç izleme var? Arkadaşlar kanalımıza, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kapatma, kapatma yayını.
E, Yusuf, e, hadi başlıyoruz.
Seni bekliyorum.
E, arkadaşlar şimdi biz burada e, grup kodu vereceğiz arkadaşlar. Gelebilirsiniz her an. Siz hızlı gruba gideceksiniz arkadaşlar. Biz grubu kurdum. Siz gelin arkadaşlar. Şurada grup kodu var. Grup kodu var. Hadi chat.
Heyecanlı.
Hadi chat. Gelin hemen.
Merhaba. Tamam merhaba abi, seni çok seviyorum. Kalp kalp kalp. Kalp.
E, Yusuf.
Tamam.
Yusuf chat'e bir tane mesaj atsana.
Gel.
Chat'e bir tane mesaj at.
Tamam. Kodu atacağım. iki yüz otuz beş iki yüz otuz beş yirmi altı yedi yüz yirmi altı yedi yüz doksan dokuz grup kodu.
Tamam tamam düzelttim.
Ahınıza koyacağım oğlum size.
Tamam. Oldu. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Hemen başlıyoruz. Başlıyoruz. Sen hangisine girdin? Yusuf.
İşte geldim de aldım.
Döveceğim bu çocuğa.
S C. on bir.
Git git babasına söyle, git e, şu bak öyle git ya.
Çekeceğiz. Of.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya benim anladım sen öyle o.
İyi yaptı seni amına koyacağım.
Adın ne senin? Kullanıcıyı getir. Moderatör ekle. Tamam, şimdi mesaj at.
Atamıyorum.
Bekle, e, senin e, şeyin kalkması lazım.
Bana
üç yüz saniye, üç yüz saniyeliktir. üç yüz saniye kalkınca e, atabilir.
Aynen aynen. Yusuf e, YouTube'a gitsene, kaç kişi izleniyor orada? Bir baksana.
Bir, bir o da ben.
E, bakıyorum zaten şu an. üç kişi, üç kişi diyor.
Bir o da ben.
Bir, bir kişi, bir kişi.
Üç kişi diyor. S evet tamam.
O da benim zaten.
Bir kişi diyor. Bir kişi.
O da benim zaten.
Bir kişi tek izliyor. O da benim.
Benim lan. İki kullanıcı izliyor.
Bekle Yusuf.
İki kişi izliyor şu an.
Tamam.
Şu an iki kişi izliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle YouTube'da P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Ee, grup kodu dağıtılıyor orada arkadaşlar. Yani gel gelebilirsiniz. Beş kullanıcı olsun. Ee, kankam nereye atlayalım? Sağ ol.
İstediğin yere.
Lollipop.
Rozo'ya gidebiliriz, Rozo'ya.
Ara.
Ne katkası oğlum? Aç sesi sen. Oğlum.
Ee, FERHAT winner. YouTube'da adım FERHAT winner.
Bu ne yaptı?
Diğer
Yürü S C. Ece ya. Ne oldu, ben kimse gelmedi. Bu. Oğlum yesene sen seni.
Aynen FERHAT winner. E R harfi var.
Dibi dibi.
Teşekkür ederim.
Yüzünü kudret dedim. Ya o gidiyor.
Üç kullanıcı izliyorsun sen.
O üç kadar bir tane bir tane
Kanka e, üç numara abi. Abi sana abi diyelim ya. E, abone olabilir misin?
I need a weapon.
Kankam dikkat et, adam var.
Ya kaptanım.
Ağır silah mı? Ağır silah mı dedi oğlum? Ne bu mu? Ağır silah mı doğrudur? Kimi diyor?
Ben sadece M yetmiş dokuz bulabilirdim. Neyse. Silah bulursam sana haber veririm.
Nasıl ya?
Yakıt bidonunu aldım.
Şu evde adam var.
Ben benim kullanıcı Sen itlerin kralısın.
Düşman görüldü.
Silah arıyor. Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın sesten dolayı.
Buraya doğru açtım. Buraya doğru. Silah var. Yani, hani adam? Adam hani? Söyleyin, bende silah var. Alabilirim.
Al sana e, P P doksan.
Adam şu evde kanka. Adam şu evde. Aha hadi yallah. Yallah lobi. Şunu yumruklayalım bakalım. Türk müsün? Hey hey bekle bekle. Yusuf bana gel.
Kişiler yayınım.
Yusuf e, hemen beni kaldır Yusuf.
Geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olup chat'e mesaj atmayı unutmayınız. Lan bu nasıl bir şey?
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ee, Cihan abi hemen yanıma gelsene.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Al ben. Cihan abi yanıma gel hemen. Abi adam geliyor, adam geliyor.
Bu yayında
Watch out!
Adam geliyor abi.
lazım.
Ee, arkadaşlar yanımda e, grup kodu paylaşacağız arkadaşlar. E, chat'e mesaj yazın. Bak yazıyorum. Moderatörler boş şey yapmayın.
Doğru.
Grup kodu paylaşacağız arkadaşlar. Gelebilirsiniz grup kodundan. Şuradaki grup kodunu şuraya gireceksiniz. İşte şu grup kodu. iki yüz otuz beş otuz iki dört yüz otuz bir iki yüz otuz beş otuz iki dört yüz otuz bir. Arkadaşlar ee, yayınımız bu öyle. Hemen girebilirsiniz arkadaşlar.
Ya bu nasıl bir yani video paylaşıyor bu?
Kanka.
Hoş geldin.
Tala.
O, oğlum siz yayıncı mısınız lan, grup kodu veriyorsunuz? Millet grup kodunu göremez ki
Hoş geldiniz.
Anamızı sikeceğim.
gerçi.
Kanka YouTube
Keseceğim. Ben çıkacağım.
YouTube'da canlı yayındayım. Kanka hazır olsana. Bir tane living atalım. Arkadaş arkadaş
İsim ver. İsim ver lan bakacağım. İsim ver.
Fe, bekle bekle.
YouTube ismi ver.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradayız hemen.
Fer Ferhat Winner.
Bak yazıyorum kanka yanı
Bak bu adı gir. Benim adımı gir. Benim adımı gir.
aynen onun adını gir. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Nickimi gir.
Kankam abone olup
Nickimi gir.
Giriyorum bekle.
abone olup like atmayı unutma.
Tamam.
Ee, güzel.
Ferhat Winner yazdım.
Aynen aynen o.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Winner bak.
Düzgün yap.
Ferhat Winner.
Girdi mi şu an?
Yazıyorum. FERHAT winner.
Kanala abone de ol kankam.
Yemin rank asıyoruz mu?
Aynen aynen rank kasıyoruz.
Rank rank asıyoruz, hemen gelmeye çalışın.
Evet.
Aynen öyle.
Evet.
Oha, yayında mısın lan?
Kanka hadi hazır ol.
Aa gördüm.
Hazır ol da. Hazır ol da başlayak.
Like attım, abone de olayım bek.
Thank you. Abone olduğun için teşekkürler.
Oha lan. İnanmadım lan ben.
Kaç takipçisi var?
Cidden inanmadım ben.
Abi kaç takipçisi?
Kaç kişi izliyor? Dört. Biri benim.
Kanka hadi gir, hadi girelim. Ee, başlıyoruz.
Ama Ferhat. Ferhat ben dersten so- ben dersten sonra geleceğim. Benim ders var.
Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok. Sen işini hallet, tamam mı? Sıkıntı yok.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Arkadaşı şey gönder.
Arkadaşlar şuradan bayrak e, grup kodundan girebilirsiniz.
Mi istiyorum?
E, başlayalım Yusuf, hazır mısın?
Abi başlayalım.
Ne haber?
Bir tane Erangel açacağız.
Ne yapıyorsun ha?
Tamam olur.
Başlıyoruz o zaman. Yusuf e, müdahale et.
Ne yapıyorsun ya?
Git. Git. Abisine, babasına söyle. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Başlat Yusuf. Hazır ol. Yusuf takip etsene. Rank kasıyorsa bu ağır silah. Bu ağır, ağır silah değil.
Ya dur lo. Bana bir şey yapmaz.
Kanka bir şey yapabilirsin.
Nereye gidelim? Arkadaşlar kanala abone olup like etmeyi unutmayın.
Ee, işaretleyeceğim şuraya. Şuraya gidelim.
Ra yok oraya gitmeyelim. Rank kasacak yer. Bakalım oraya adam atarsa girmeyiz. Gelirse gider, çünkü rank kasma yayınıdır arkadaşlar.
Niye korkuyorsun? Ben milletin arkasını bot. Botsun nefret atmalı. Niye korkuyorsun ben?
Militariye gidelim, militariye. Bırak militariye gidelim.
Bu kadar yok değil.
Militariye.
Bize altı takım gidiyorsun.
Ee, gidiyoruz arkadaşlar.
Anne neden?
Nasıl bulacağım? Ya altı takım
E, gidiyoruz arkadaşlar.
Evet beyler yine ben geldim.
Fare ya kahver amına.
Hadi bakayım neden bu şarkının için bu Lütfen.
Amca koştum. İner inmez vurdular onu.
Kimi?
Yok aman abi tamam.
Ee, bir numaraya.
Ya kapat lo.
Militer indi.
Böyle eğlen mi olur ya?
Ee, e, arkadaşlar kapını kapatacağım yayını. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet.